Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Boris Johnson'dan Putin'i kızdıracak tehdit. Rusya-Ukrayna gerilimi hakkında konuşan İngiltere Başbakanı Johnson, Rusya böyle devam ederse birçok Rus annenin oğlu eve gelmeyecek diye konuştu. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi durumunda Avrupa'daki NATO müttefiklerini korumak için asker göndermeye hazır olduklarını, ancak Ukrayna'ya bir güç göndermesini yakın vadede olası görmediğini söyledi. Başbakan, Rus askerlerinin Ukrayna sınırında toplanmasını kıtadan silindiğini düşündükleri görüntüler olarak nitelendirdi. Büyük ve güçlü bir ülkenin açık bir işgal tehdidiyle bir komşusunun sınırına asker ve tank yığdığını kaydeden Johnson, en kötüsünün yaşanması durumunda Ukrayna'nın direnişinin sert olacağını ve savaşın Çeçenistan ve Bosna'daki savaşlara benzeyebileceğini belirtti. Johnson, Rusya bu yolla gitmeye devam ederse birçok Rus annenin oğlu eve gelmeyecek ifadesini kullandı.